Kapitalist sistemin içerisinde insanın kendisini kaybetmesi üstüne kurulu her şey. O kadar hızlı ki çünkü hayat.
Hı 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 hı.
Yani para var, dünyanın etrafını her gün üç beş kere turluyor. Sen de o paranın etrafında peşinden koşmak zorundasın. O zaman da şeysin hani, Kızılderili rehberin lafı var ya hani, duralım da ruhumuz geride kaldı bize yetişsin diye.
<laughs> Aynen.
İşte o meditasyon o zaten işte durup ruhunun sana yetişmesini beklemek. Yani o her yer, her kültür yani Kızılderililer orada, Sufiler burada, Budistler orada, işte Taoistler şurada falan herkes bir şekilde aynı şeye varmış.
Hı hı.
Aynı çıkış yoluna varmış birbirinden habersiz. Yani dur ruhun sana yetişsin, çok hızlı gittin. Aslında meselenin şeyi o.
İşin içine dil girdiği zaman e, ayrı düşüncelere ulaşabiliyor hani işte çünkü hani işte dil daha böyle işte olduğu coğrafyadan ya da işte bulunduğu şartlardan o insanın yaşadıklarına göre şekillenen ve ona göre kelimeler işte öğrenen ya da üreten bir şey ama öze döndüğün noktada hani dünyanın o kadar farklı coğrafyalarının o kadar aynı bir şeyin çıkması çok normal geliyor yani.
E tabii çünkü aslında biriz ya.
Hı.
Hani
İnsanoğlu.
<laughs>
aslında biz yani The Force var, bilir arkadaş. Biz varız ve onunla nasıl senin iletişimde olduğun, alışveriş, etkileşimde olduğun meselesi yani her şey aslında. Yani Star Wars'taki Jedi felsefesi tamamen Budizm, Sufizm ve Taoizmin şeyi, e, popüler hale getirilmişi. Yani şey diyor ya, düşünme hisset Anakin.
Hmm.
Ya çünkü zihin devreye girdiği zaman senin dediğin oluyor. Dil aslında zihin. Yani kopuyorsun o zaman.
Evet evet ondan bahsediyorum.
Herkes birbirinden kopuyor kavramsallaştırdığın zaman. Ama hissederek ya da gönül gözüyle baktığın zaman yani herkes aslında aynı şeyde varlık birliğinde buluşuyor. O da The Force yani işte.
Ba- bazıları farkında ama bazıları değil.
Ke- Aynen. E değil, yani onun farkındalığı meditasyon aslında namaz da onun farkındalığı, meditasyon da onun farkındalığı.
Aynen, aynen. Tabii ki de. Tabii ki de.
Yani hepsi aynı pratiğin şeyi, kültürel uygulamaları yani.
Kendine dönme.
Kendine dönme ve kendi vücut, zihin ve şey farkındalığını kazanma. Duygu farkındalığını kazanma meselesi.
Bir arkadaşımın şey diye lafı var. Her insan dil öğ- dili öğrenmeye başlayana kadar mutludur diyor.
<laughs>
Ondan sonra dili öğrenmeye başladıkça zaten işte bir takım daha hırssal duygular şey. Ama ondan öncesinde hani dili öğrenmeden önce hani her insanın böyle bir huzur durumu var.
Dille beraber ego oluşmaya başlıyor çünkü.
Falan. Evet. Ya şey diyorsun hani dili öğrenmeye başlayınca böyle işte atıyorum işte anne dediysen şöyle bir bakın hani ha ben <laughs> falan diyorsun böyle bir o
Ben diyorsun.
Ay aynen.
Sonra ben var ya ben diyorsun.
yavaş yavaş o.
İnsanlar gibi mutluyum derken canavar gibi ölmekteyim.
Batı sisteminin şeyi ona dayalı yani egoist olmaya insanı zorluyor. İşte o yani sen sen ol kendini düşün. Hani akıllı ol kendini düşün. Egoist ol kendi gemini kurtar. Hani şeyin o aslında kapitalizmin insana aş- aşıladığı kafa o.
Hı hı.
Hı hı.
Yani çünkü çok hızlı hayat. Bir tek kendini düşünebilirsin. Başkalarını düşünme, kendini düşün. Paranın peşinden koş, onu yakala.
Ve mutlu ol.
Ve mutlu, ve mutlu olacağını zannet yani.
Yapabilirsen. Yani aynen, aynen, aynen.
Aha.
Mutlu olduğuna kendini inandır yarışıyor yani.
İnandır. Daha çok o, evet.
Bunun için harca.
Evet.
Ama içinde niye tatminsizlik olduğunu asla anlayama. Bu yüzden uyuşturucu kullan.
<laughs> Ya da biraz daha hamburger yani.
Kesinlikle.
Ya da biraz daha hamburger ye.
<laughs> Belki o zaman doyarsın.
Yani ya da aynen.
Bugün ben çocuklar için yazmayı sadece seviyorum. Çünkü çocuklar gerçekten okuyorlar. Yani e, bir şey yazdığın zaman kastettiğin neyse çocuk onu anlıyor. Onların kafası doğuştan zen olduğu için hani bozulmamış zihine sahipler.
Hmm.
E, kafalarında yorumlarla çarpıtmadan gerçekten senin yazmış olduğun şeyi anlıyorlar. O yüzden çocuklara yazmak şu anda bana daha çok hoşuma gidiyor.
Ya mesela benim ço- çocukken okuduğum kitaplar hala aklımdadır yani. Hiç unutmam onları.
Evet, çünkü şey yapmazsın, yani kafanda bir çarpıtma mekanizması, daha doğrusu senin zihnin çarpılmamıştır henüz, bozulmamıştır.
İnanırsın bir de okuduklarına.
Bir de ne yazıyorsa onu okursun. Yani algılarsın zaten öncelikle.
Yani evet, evet.
Yani bugün bir yaştan sonra insan anlamayı bırak algılayamıyor bile okuduğun şeyi. Çünkü bir araştırma yapılmış. E, yetişkin insanlar kendilerine ulaşan mesajların yüzde doksanını algılamıyorlarmış zaten. Geri kalan yüzde onunu da yorumlayarak algılıyorlarmış.
Hmm.
Yani aslında hiçbir şey algılamıyorsun anlamına geliyor. Okuduğun bir kitaptan da zaten bildiklerini öğreniyorsun. Yeni bir şey öğrenmiyorsun. Çünkü kendi kafandaki formata göre formatlıyorsun okuduğun şeyi zaten.
Onun için sanırım zaten işte eğitim dediğin şey beş yaşındayken başlıyor. Bunlar dışında bir şey öğrenmesinler aman diye. Evet evet yani.
Formatlansın diye. <laughs> Elemanı formatlayalım. Ne bize lazım diye. Bir, ki şey olsun, ne anlayacağını bilsin baştan diye. Ondan sonra da çok zor bir şey anlatmak o insana çünkü. Yani çünkü hani yirmi beş yıllık bir eğitimden sonra bir insanın hala sağlıklı kalmasına imkan yok. Yani mahvoluyorsun.
Hı hı.
Ayvayı yiyorsun yani. O yüzden çocuklara yazmak çok güzel. Çünkü çocuklar gerçekten meditasyon halindeler. Onlar bozulmamış oldukları için.
Oğlunun tepkisi ne oldu okuyunca?
Oğlum beğendi, devamını yazmamı istedi.
Yararı yok bir çareyim.
Tarih boyunca çıkmış bütün bilge insanlar çocukların zaten bildiği şeyleri bize anlatmaya çalışmışlardır.
Hı hı hı.
Çocuğun öğrenmesi gereken tek şey empati aslında. Hani <clears throat> sana yapılmasını istemediği şeyi başkasına yapma.
Hı.
Ki zaten dünyadaki bütün dinlerin, hani dört kitap da değil, bütün dinlerin toplam mesajını toplasan zaten bir cümle eder yani. Sana yapmasını istemediğin şeyi başkalarına yapma.
Hı hı.
Hani bütün dinler bunu söylüyorlar zaten. Hani yani iki şey, bir farkında ol, kendini bil diyor.
Yavaşlıyor.
Hani bütün kitaplara bakıp kendini bil der. Hani bu da onu diyor zaten.
Hı.
İkincisi, sana yapılmasını neyi istemiyorsan başkalarına onu yapma. Hani mesele bundan ibaret aslında.
Anayasanın ilk üç maddesinde böyle bunları koyduğum zaman böyle.
Değiştirilemez, değiştirilmesi teklif dahi edilemez olan maddeleri bunlar. Yani ben bu, bu kadar özetlenebilir. Bence çocuk kitaplarında çocuklara verebileceği tek şey varsa bu, gerisini onlar biliyorlar zaten.
Star Wars çok güzel kurulmuş bir örgüsü vardır onun. Yani bütün varlık felsefesini üzerinden tartışabiliyorsun.
Hı hı.
Şey, popüler bir dille tartışabiliyorsun onun yani. Ee, biz de yani Jedi kafasıyla aslında biraz şey yaptık. Yani biz ışın kılıçlarımız yok, gitarlarımız var abi. Hani sonuçta light side'da kalmamız lazım bir şekilde, aydınlık tarafta kalmamız lazım. Ee, bizim için hani meditasyonun ta kendisi Atlas aslında.
Peki Star Wars muhabbetiyle bakınca az önceki şey hani Doğu felsefesi işte ya da o meditasyonda Jedi'lar olarak bakınca az önce bahsettiğimiz bu Batı'ya Sith'ler olarak mı bakmamız gerekiyor?
Şimdi Star Wars'taki tek gerçek insan Anakin Skywalker'dır aslında. Diğerleri hep şeydir, melekler ve şeytanlardır. Yani hani Jedi'lar da gerçek insan değildir. Çünkü yüzde yüz aydınlık taraftadırlar. Sith'ler de zaten yüzde yüz karanlık taraftadırlar. Bir tek Anakin karanlıkla aydınlığın ortasındadır hep.
Hı hı.
İki tarafa da gider gelir filmin başından sonuna kadar.
Hı hı.
O yüzden de zaten esas olan Anakin'dir.
Hı
Yani esas rol odur ve biz altı film boyunca Anakin adlı çocuğun hikayesini izleriz aslında.
hı.
Baştan sona yani en sonunda Anakin ölür ve biter film zaten. Hani Darth Vader öldüğü zaman insanoğlunda öyle yani karanlık ve aydınlık hepimizin içinde mevcut. Onları nasıl dengede tuttuğumuz üzerine kurulu mesele aslında.
Hı.
Yani yüzde yüz aydınlık tarafta ya da yüzde yüz karanlık tarafta olmak gibi bir şey yok aslında hani bizim evrenimizde. Star Wars evreninde olan bir şey. Biz hepimiz Anakin'iz aslında.
Bir orada, bir burada.
Ve hani yani öyle de olabiliriz, böyle de olabiliriz. O bizim yaptığımız seçimlerle ve şeyle ilgili. Hani kendimizi ne tarafa ittiğimizle ilgili olan bir şey.
İşte o noktada böyle mutlu olmaya o dengeyi sağladığın nokta olarak mı bakıyorsun mesela?
Evet. Zaten öyle, öyle bakılıyor yani hani şeyin de o. Hani zen düşüncesinin de şeyi o dengeyi sağlamış olabilmek. Yani her ne yapıyorsan yap, bilerek yap yani farkında olarak yap.
Peki Doğu felsefesi tamamen Jedi yol mu diyor? O zaman Doğu felsefesini aslında böyle mutluluğa götüren bir yol olarak da görmüyor mu oluyoruz?
Yok, dengede ol diyor. Yani dengede ol. Hani karanlık tarafının da aydınlık tarafının da farkında ol.
Hmm,
Çünkü zaten farkında olursan zarar görmezsin ondan. Ne yaptığın önemli değil. Farkında olup olmadığın önemli.
anladım. Karanlık taraf ve aydınlık taraftaki dengeyi kuralım deyince hani karanlık tarafı sanki kötülük yapmak falan olarak görmeyelim diye diyor.
Yok, karanlık taraf farkında olmamak. Yani şey olmak,
Aynen.
Hmm.
kendinde olmamak. Yani şeyin peşinde, bir egoizmin peşinde robotlaşmış olmak. Aslında mesele o. Yani yaptığın şeylerin de ne yaptığı önemli. Aslında ne yapıyor olduğun da önemli değil. Yani çok iyi niyetlerle büyük facialara da yol açabilirsin.
Hmm.
<laughs> Bu daha kötü ama.
Ki tarih ta- tarih zaten böyle adamlarla doludur yani.
Evet.
Hani vatanı milleti kurtarmak için yola çıkıp
Adam çok doğru bir şey yaptığına inanıyor aslında. Kendini ona inandırıyor.
herkesin canını okumuş insanlarla dolu tarih yani.
Bırakıp da kendini kaçamazsın.
İnsanların kalp körleşmesi dediğimiz bir şey var fakat herkes de aynı anda yaşanan Türkiye'de. Yani hangi kesim olursa olsun fark etmiyor. Yani Türkiye'deki bütün birbiriyle çatışan kesimleri düşünün. Herkeste eşit bir kalp körleşmesi var. Yani kendisini diğerinin yerine koyamamak,
Hı hı.
başkasına anlamaya çalışmamak, hani olaya salt kendi açısından bakmak. İşte dark side bu yani aslında. <laughs> Yani kesimde yaşadığın değil. Hani başkaları başkalarının halinden anlıyor musun, anlamıyor musun aslında? Mesele o.
O zaman tekrar böyle bir ülkeye çocuklarımıza öğreteceğimiz şeyi baştan bir öğretmemiz gerekiyor.
Tabii canım, herkes, her kesimin bunu öğretmesi gerekiyor yani. Fatih'te yaşayan da, Gazi Mahallesi'nde yaşayan da, Nişantaşı'nda yaşayan da herkesin hani birinci çocuklarına öğretmesi gereken şey bu. Yani başkasının sana benzemeyenin halinden anla. Yani kendini onun yerine koy.
Ve bunun hakkında ciddi bir konsantrasyonlar yaşadığın zaman hani anlayamayacağın hiçbir insan olduğunu dünyada düşünmüyorum yani.
Zor bir şey de değil ki zaten.
Evet.
Yani sadece işte küçük bir farkındalık yeterli. Ama şu zorluk var tabii. Şimdi siyaset bunun tam tersiyle beslendiği için.
Farklı.
Yani o farkla, yani o mahalleler arasında örülen duvarlar siyasetin ekmek kapısı. Hani siyasetçiler bundan ekmek yiyorlar.
Hı hı.
Çünkü o duvarlar olmasa siyasi vaatler, kesimler, partiler ve çatışmalar olmaz.
Vaatler olmaz.
O yüzden de siyaset devamlı bizi e, birbirimize karşı şey haline getirmeye çalışıyor. Birbirimizle korkutmaya çalışıyor bizi.
Burada bunlar var, burada bunlar var.
İşte onlar gelecek size bilmem ne yapacak. İşte siz gideceksiniz onlara bilmem ne yapacaksınız. Ve Türkiye'deki bütün kesimleri düşün. Hepsi birbirinden korkarak yaşıyor aslında şu anda.
Hı hı.
Çünkü hani siyasetin dönmesi için bunun böyle olması gerekiyor. Ve bütün kesimler e, kendi siyasetleri tarafından korkutularak yaşıyorlar bu yüzden. Hep, herkesin kendi öcüleri var çünkü. Hani Barbarları Beklerken diye bir şiir vardır ya Kavafis'in ya da Ritsos'un muydu tam hatırlamıyorum şimdi.
Yani.
Ee, işte barbarlar gelecek, o yüzden kenetlenin ve beni destekleyin der. İşte bakınız Star Wars Episode üçte işte Palpatine'in <laughs> yaptığı şey de odur değil mi beyefendi? Yani kendisi çok iyi bilir.
Öyle öyle. Doğru söylüyorsun.
Yani sonunda bir bakarsın iki tarafın da başında Palpatine varmış meğerse. Kendisini güçlendirmek için yapmış. O an değil.